Evet, Hükümdar Spor takımından Mehmet Derya var karşımızda. Şampiyon olduktan sonraki ilk maçları rahat bir galibiyet aldı takım. Görüşlerini alacağız şimdi.
Öncelikle yeni sezona hayırlı olsun diliyorum. Bütün takımların ayağına sağlık. Yani güzel bir sezona başladık. Dediğiniz gibi şampiyon olduk. Ya şampiyon olmak şöyle bir bizim üzerimizde etki yaratıyor. Yani bizim isteğimiz iki defa üst üste şampiyon olmak. Ve bu yüzden üzerimizde ufak bir baskı var. Eksiklerimiz vardı. Yeni oyuncuları denemek istedik. Bakalım nasıl oynuyorlar diye. Çok güzeldik. Rakip takımın ayağına sağlık. Yani hedefimiz bir ilki başarmak. Geçen sene güzel bir amaç için oynamıştık ve o amacı gerçekleştirdiğimiz için çok mutluyum. Şahsım adına ve takımım adına. Buradan bu galibiyeti Resul Başkan'a armağan ediyorum. Bugün yanımızda olamadı ama onun kalbi her zaman bizim yanımızda. Biraderini getirdik, Salih Başkan. Güzel maçtı. Yani herkese başarılar, bütün takımlara başarılar. Bizle maç alın lütfen. Biz her gün maç istiyoruz. Biz de maç oynamıyorsunuz. Herkesi bekliyoruz. Güzel bir maç olsun, güzel bir müsabaka olsun. Herkesi bekliyoruz buradan yani. Meydan okuma değil. Güzel bir teklif sunuyoruz. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.
Tebrik ediyoruz, başarı.